Biz de burada toplayın
Sen burada toplamaya başla.
Açıklama yaparken
Sen burada toplamaya başla.
Sayın Bakanım, ekip hazır. Lütfen sessizlik rica ediyorum.
Seren, mikrofonlar sende.
Başlayabilirsiniz Sayın Bakanım.
Oraya öbür taraf.
Biraz daha kaldır.
Canlı var mı burada?
Canlı var ama
Kaldır Seren, kaldır.
Evet.
Biraz daha.
Arkadaşlar şapkalı oluyor mu? Bir saniye. Tamam, biliyorum.
Çıkartalım mı?
Şapkayı çıkartalım çünkü çok gölge düşüyor.
Şapkayı alırsak.
Peki, tamam.
Seren biraz daha yukarı.
Burada tarlamızın sahibi yanımızda olsa olabilir yani. Mustafa Boz. Burada mı Mustafa?
Sen şimdi kollarını indir, çok yorulacaksın.
Mustafa Bey.
Birazdan çağırırız onu.
Başladık mı?
İyi peki, birazdan çağırırız.
Şey nerede? Tarla sahibi başkanım. Gelsin buraya. Gel Mustafa Bey. Maskeni çek kardeş.
Gel
Maskeni tak.
Geç Sayın Bakanım.
Bakan Bey arkasına geç.
Gel böyle arkama gel.
Ha, merhaba. Hoş bulduk.
Sağ olasın.
Siz de geç.
Eşiymiş Sayın Bakan.
Gel, gel ablacığım sen de gel. Gel.
Seren.
Evet. Başlayalım mı?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Başlayalım.
Başlayabiliriz değil mi arkadaşlar?
Kayıttayız.
Başlayabiliriz Sayın Bakanım.
Çok değerli basın mensupları, bugün Hatay programımız, yoğun Hatay programımızın son durağı değil ama son duraklarından birinde Yayladağı'nda birlikte çilek hasadındayız. Çilekle ilgili Türkiye çapında güzel bir bilgi vermek istiyorum. Bir müjde paylaşmak istiyorum. Son 3 yılda üretimimiz %40 arttı yaklaşık ve 550 bin ton Türkiye çilek üretiyor. Ve Türkiye bu konuda ihracatçı bir ülke haline geldi. Ve yaklaşık yeni olmakla beraber 25 bin ton kadar da ihracatımız var. Dünyanın en önemli çilek üreticileri arasına girdik. Bulunduğumuz yer Yayladağ'da bir mikroklimaya sahip olduğu için çok güzel bir çilek üretimi ne sahip. Dünyada çilek üretiminde 4. sıradayız. İhracatta da 8. sıradayız. Verimliliğimiz de dünya ortalamasının çok üzerinde. Çok karlı bir üretim. Ben burada pandemiden dolayı tüm vatandaşlarımıza şunu paylaşmak istiyorum. Üretim maliyeti 8.000 lira bir dekarda. Aşağı yukarıda bir dekardaki gelir de neresinden baksanız 40 ila 50 bin lira arasında değişiyor. Yani son derece karlı. Eğer 10 dekar bir alanı eken bir üreticimiz yaklaşık 200 bin liraya yakın net kar elde etme imkanı var. Özellikle tabii ki çilek üretmeye elverişli olan alanlarda bu işe girmeyi düşünen, tarımla ilgilenen veya tarımla yeni tanışmayı düşünen vatandaşlarımız için son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Dekara da bizim aşağı yukarı 800 liraya varan bir desteğimiz de söz konusu. Burada Yayladağı'nda iki tane kooperatifimiz var. Bir tanesi kadın kooperatifimiz.
İlk üretime 2001 yılında burada başlandı. Yaklaşık 3500-4000 dekar alanda Yayladağı'nda bir yetiştiricilik yapılıyor. Bu ilçede günlük 60-70 tonlukta bir hasatımız var. Ürünün %80'i ihraç. Ortalama ürün fiyatı 10 ila 12 lira arasında değişiyor. 4000 kişiye de burada istihdam var. Biz şimdi burada Mustafa Boz kardeşimizin yanındayız. Tarla onun. Eşi de yanımızda. 8 dekar mı burası aşağı yukarı? 8 dekar. Çilek çeşidi Rubigen dikiyorsun galiba. Ne alıyorsun ortalama verim? 4 ton dekarda alıyor musun?
4-5 ton gibi.
4 ton, 4 ton, 5 ton dekarda alıyorsun. Çok güzel. İhracata veriyorsun bana. Evet, elhamdülillah. 5 yıldan beri üretim yapıyorsun. Memnun musun?
Şükür Allah, ekmek paramızı kazanıyoruz.
Ekmek paranız çıkıyor. Allah bin bereket versin. Rabbim kimseye muhtaç etmesin. Rabbim bereketinizi versin. Evet. Söyleyeceğim bir şey var mı? Bize, Cumhurbaşkanımıza söyleyeceğim bir şey var mı?
Biz buradan çok sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı söylüyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Buyursun, buraya davet ediyoruz. Kendi de gelsin, bizim çileklere bir baksın.
İnşallah bir daha denk gelirse, çilek hasadına denk gelirse Yayladağı'nda beraber Cumhurbaşkanımıza yiyelim.
İnşallah. Hoş geldiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Allah bol, bol bereket versin.
Sağ olun.
Çiftçilerimiz bayılacak göçmen Sayın Bakanım.
Bayılacak.
Göçmen yani Ülkeden gelenler.
Siz de bir hasat yapın bakalım.
Mustafa Bey hep beraber hasat yapıyorlar. Ailesi.
Arkadaşlar birkaç tane bakan, Sayın Bakanımız hasat yaparken görüntü alabilirsiniz. Biraz geri gelelim.
Bakanım bakar mısın?
Arkadaşlar çilekleri de ezmeden hareket edin.
Bakalım elle de rahatlıkla hasat ediyorlar.
Ama şöyle bir tabii kapak makas gibi bir şey olsa iyi olur.
Biraz eğilelim.
Eğilebilirsiniz.
Daha olmaz.
Kadınlar dezenfeksiyonu Sayın Bakan.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
Bir hastalık yok. Çok modern sulamaları başlamasıyla
Sayın Bakanım bu tarafa bakar mısın? Buradayız efendim.
İçinde tabii damla sulaması içinde değil mi?
içinde hortumları Sayın Bakanım.
İçinde. Evet.
Gübrelemesini, sulamasını beraber yapıyorlar. Aynı sistemde.
Evet, basın mensuplarımıza verelim.
Geceleri serin olduğu için aroması çok yüksek bu bölgenin.
Evet arkadaşlar buyurun. Teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Sağ olun. Buyurun arkadaşlar. Evet. Mehmet.
Sayın Bakanım geldi ya.
Evet.
Şöyle sepetler.
Arkadaşlar buyurun.
Bir dakika, bir dakika.
Sayın Bakanım.
Kardeşim bir dakika.
Hep beraber kadın çiftçimizle beraber.
Kardeşim.
Evet.
Elini indirir misin biraz?
Ha. Gel böyle yanıma. Gel. Sen de ikram et. Gel. Arkadaşlar alın. Birer ikişer tane alın.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Halis.
Hocam çok güzel takıladım yiyebilirsin.
Evet.
Eline sağlık.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar kıymetli miydi?
Olur. Olur. Gel. Gel. Gel.
Tamam.
Nerede benim mikrofon? Hadi bakalım arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bugün çok yoğundu. Elinize sağlık.
Levent abi.
Kusura bakmayın. Yok yok.